Bir Dakikada kanalına hoş geldiniz. Bugün futbolun en dinamik kanat oyuncularından biri olan Gareth Bale'in hayatına göz atıyoruz. on altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda Galler'in Cardiff şehrinde doğan Bale, kariyerine olağanüstü hızı ve yeteneğini sergilediği Southampton'da başladı. Hızla yetenek avcılarının dikkatini çekti ve bu da iki bin yedide Tottenham Hotspur'a transfer olmasını sağladı. Spurs'ta Bale'in yeteneği parladı ve muhteşem uzun mesafeli golleri ve kanattaki göz kamaştırıcı koşularıyla tanındı. Gösterdiği üstün performans iki bin on bir ve iki bin on üçte P F A Yılın Oyuncusu ödülünü kazanmasını sağladı. iki bin on üç yılında Bale, yüz milyon avroluk dünya rekoru transferiyle Real Madrid'e transfer olarak manşetlere çıktı. Madrid'de Cristiano Ronaldo ile müthiş bir ortaklık kurdu ve takımın dört UEFA Şampiyonlar Ligi kupası da dahil olmak üzere birçok kupa kazanmasına yardımcı oldu. Unutulmaz anları arasında finallerde attığı kritik goller ve İspanya Kupası'ndaki muhteşem solo golü yer alıyor. Sakatlıklar. Madrid'deki zamanını etkilemesine rağmen Bale taraftarların favorisi olarak kaldı ve sahada inanılmaz yeteneğini göstermeye devam etti. iki bin yirmide kiralık olarak Tottenham'a döndü. Burada formunu yeniden yakaladı ve takıma önemli katkılarda bulundu. Kulüp futbolunun ötesinde Bale, Galler milli takımının kilit oyuncusu oldu ve onları elli sekiz yıl sonra Euro iki bin on altıdaki ilk büyük turnuvalarına taşıdı. Oyuna olan bağlılığı ve golfe olan tutkusuyla bilinen Bale, dünya çapında taraftarlara ilham vermeye devam ediyor. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun ve daha fazla harika spor hikayesi için zili açın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.